Bugün inşallah kırk dakika durmayı planlıyorum. Ötekim. Aramızda hatalı. Vermişim belki.
Ne?
Hadi çabuk gel. Seni bekliyorum.
Oo. Bu, bu benim ya ya ya
Belki benim bunu almam lazım.
O A çok A çok var mükemmel oldu.
Oha. Bura nere lan?
Uçmak, uçmak beni rahat. Şimdi gerçek bir osurukçu. Onun için osurma kenarında geçiyor. Osurma kenarında bekliyorum. Tabii ki ağzımla yaptım.
Ay. Kötü yaptı.
Neyse ki ben de video durmuş.
Ben de video çıktı.
Hayır, YouTube atla. YouTube at.
Zaten yapmayacağım ki.
Çünkü ben seni ifşa edebilirim.
Girdin mi oyuna? Canım tutar.
Benim arkadaşım böyle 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 böyle.
Hayır. Ben Arda Güler'le zaten videoyu çekip YouTube'a atabiliriz. Değil mi?
Niye?
Böyle manyak yapabilir.
Ne o zaman ne olmuş?
Yani abim güzel benziyor.
Neresi ifşa benim?
Ne lan bir Allah aşkına video YouTube'a.
Ben niye öyle çektim ben?
Oğlum millet millete vurmayın lan. İnsan insana bunu yapar mı lan? Ama ben yaparım çünkü.
Abi başladım. Ben geliyorum senden. Oyun.
Hayır ben ne
Sen bana. Niye böyle dedin ki? Bana gerçekten. Evet, vallahi siz. Abim bana illa istek atacağım, istek atacağım dedi. Ben de tamam kabul et.
Bir de utanmadan.
Şu an iki tane videoya bakmak çok zor. Eyvallah arkadaşlar, ben de tamam diğer şeye bakacağım arkadaşlar. Abim gelene kadar. O yüzden birazcık beklemeye zorundasınız. Ben burada videoyu durduracağım. Arkadaşlar şimdi abim beni göstereceğim. Tokat yapıştırayım. Kalkan olduğu için vuramamıştı. Oğlum vuramıyor lan.
Aa vurdum. Neyse ücretsiz darbemizi alalım. Davet edildi. Arkadaşlar şimdi bir alalım. Davet ettim. Ettim. Arkadaşlar neyse abim bu eldiveni alamadı. Neyse. Şöyle sizle bir abimin yanına geçip video başlangıcı yapalım arkadaşlar. Yani hep beraber şu an. Like atıp abone olmayı unutmayın. Maalesef ki ben şu an abimdeyim. Bunu bir açalım. Uh, ben bunu açayım. Bu ne oğlum? Çık şunu. Bakın arkadaşlar ben... Oh, <laughs> çok güzel attı. Arkadaşlar biz ta, ta şurada bile çıkacağız. Wow, kırmızının üzerine mavi, mavinin üzerinde turuncu, turuncunun üzerinde pembe var. Pembeden sonra da tebrikler hobiyi bitirdin yazısı gelirse çok çok güzel değil mi? <clears throat> Evet, çok güzel oluyor. Evet. Tam oldu. Arkadaşlar maalesef ki tekim abi gelsene artık. Abi neredesin? Hadi gel be. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Romantik bir an. Kapat lan şunu bir. Şu romantik. Dur kardeşler. Videoya çıkmak isteyen. Videoya çıkmak isteyen gelsin. Yapıştırdık arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten YouTube'a atacağız. Uhu, dolduk. Kardeşim bana. Aa, evet arkadaşlar çok ünlü biriyiz. Neyse kebapla. Evet abi bir tane bir şey dedim, video çıkmak isteyenler gelsin dedim.
Lan.
Herkese. Evet arkadaşlar şu an ünlümüz arttı. Niye bana vurdun? Ayıp değil mi?
Kaç. Yarış yapıyoruz başladı. Aha enayi.
altı Robux'a bir tane halı alabiliyorum. Gayet iyi ama benim Robux.
Bakın yarış yapıyoruz ya. Aha enayi yarış yapıyoruz.
Yarış mı yapıyoruz?
Evet.
Ben senin
Bitiremez. Bu çok kolay. Senden önce bitirmek bebek. Kanka yapma be.
aşağıya baktı.
Hayır hayır hayır. Bakma da. Ben bunu atarım. Git lan aşağı git lan. Millete troll yapamazsın burada. Hayır. Kız yüzünden aşağı düştü.
Hayır düşecektim ben. Lan düşüyordum.
Düştün mü?
Düşmedim.
Öf ya.
Ablacığım seni uğurla yolluyorum aşk. Hayır hayır tamam şaka yaptım abla. Abla şaka yaptım abla. Abla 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 abla.
Arkadaşlar bence böyle daha kolay oynanır. Yani bilmiyorum. Yani arkadaşlar Robux'um olsaydı belki bu oyunda troller.
Abla niye kapattın?
Düştün mü?
Hayır hayır bir tane şey yaptım. Orayı kapattığı için gitti. B J K otuz beş oldu.
Hayır ya. Çok şıkallar bu oyunda.
B J K
Şerefsiz beni korkutuyor. Kolay. Sen burada mal mal konuşurken.
Abi ne niye vuruyorsun ya?
Belki ben sen konuşurken gidiyorum.
Ya benim önüme bir şey çıkıyor.
Bana ne? Hop düştüm. Abi.
Benim internet yok.
Ben gidiyorum. Benim bu canım. Sen ona git ha, annemin yanına. Milleti izleyebiliyoruz da. Ya ya. Gittin mi? Cevap senden önce yemek cevap. Düştün mü? Yok. Nerede bir yanlışlıkla bir şey yaptım. <laughs> Aynen. Evet. Hmm, ben yine. Sen? Ya ben yukarı bakarken düştüm. Bir insan yukarı bakarken nasıl düşer?
Hadi düş. Bak o da ya çok çok olsun ya. Enayi. Ne oldu? Ee, ee. Öndeyim lan senden. Ez. Düştün değil mi? Aa enayi, enayi. Neredesin lan enayi? Enes sağ mı düştün enayi? Bakayım neredesin? Yok. Çok iyiyim. Şu an geçiyorum her bölümü. Berk'im bak şu an neredeyim. Berk'im bak neredeyim. Seni sen görebiliyorum. Seni gördüm düştün gerizekalı. Ben sarı yeri bitirmeye gidiyorum. Arkamdan biri beni tokatlamaya geliyor, o yüzden hızlı olmam. Sarı yeri bitirip hızlıca mor kısma geçiyorum. B Z K'yi atıyorum. B Z K'yi atamadım. Evet. Sarı yere, yeşil yere düştüm. Maviye düştüm. Hayır ya, başlayayım. Neyse ya, ben kimseyle sorunum yok. Enayi. Şu an ben sadece yok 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 yine yok. Ben bir şey demek istemiyorum. Ya kimseye satmadan oynayamıyorum. Git git. İstemiyor musun? Git. Git istemiyorum. Hayır öldüm. Öldüm. Düştüm lan. Hmm, neredesin? Kebap iş Berkin. <laughs> Bana vuramadım Allah'a şükür.
Gel. Gel. Hayır. Vuramadık ki. Mahallenize bastık, yoksunuz. Bakın bak bak. Bombardiro. Lan. Atıyorum lan ki. Atladım ya. Atladım ya. yirmi altı dakikada oynamam lazım. Senin ya sen çok çakallık yapacaksın değil mi? Ben asla yapacağım. Düşmedim Allah'a şükür. Ama sen düşeceksin. Kebap. Kebap name. Kebap name, unuttuğum bir şey var. Kebap name gelsene ya. Oğlum ben ellemem. Ne?
En aşağıya daha o yere kadar çıktı.
<laughs> Hadi gel ya, seni bekliyorum. Ciddiyim, seni bekliyorum.
Ciddi çıktım.
Nereye?
Bunda başka şey.
Aa ben yandım, ben yandım. Bombardiro ay.
Sen benden gireceksen gel, ben bir örnek çaldı. elli milyon tane.
Bakın ne yapacaktım. Bak sen ne yapacaktım ya. Belki ben ne yapacaktım? Biliyor musun? Seni burada böyle millete attığım gibi aşağı atacaktım ama sen
Adam mor ya.
hayır ya.